Videodan herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Cemre Solmaz açtı TikTok canlı yayında yayına aldığı takipçisi eski erkek arkadaşı Emre Aslan ve Cella 36 hakkında bahsetmeye başladı. Ve Cemre Solmaz canlı yayında sinirlendi ve o takipçisine verdiği tepki sadece hemen Cemre Solmaz'ın TikTok canlı yayından o tepkisine geçelim iyi seyirler. Merak etme. Senin manita kimdi şey miydi? Bu hani güldür güldür de falan oynamıştı. Yok, eski erkek arkadaşım o. Eski erkek arkadaşın? <laughs> evet. Ulan yakışıyorsunuz da ha. Tamam, bu konuları konuşmanın yeri burası değil ama. Burada... Tamam da yani ne var yani sonuçta? İllasi yorumluyorlar, bir de işte şurada yorumlamış olduk. Bunda kötü bir şey yok ki bence. Ama ben de sana zaten kötü bir şey demedim ki. Bunları tamam, burada tamam. konuşmayalım dedim. Cevap da verdim sana, daha ne yapayım? Bak şimdi şey yazıyor, cellat diye yazıyor. Allah'ım Karadenizli damarımı şimdi ortaya çıkartacağım he. Yalnız Karadenizsin, sen neylesin? Vallahi şimdi Karadenizli damarımı atacak he burada. Sen nerelisin nereli? Ordu. ordu. Ha. Yani ordu tam Karadeniz Sen mi? aslında Söyle ama. bakayım bana be. Ne? Sen nerelisin söyle bakayım. Sence ben nereliyim? Rizelisin kesin. Kesin Rizeliyim evet helal he. olsun sana anlıyorsun ha. bu işte. Başka bir... Evet arkadaşlar Cemre Solmaz'ın canlı yayında verdiği tepkisi bu şekildeydi. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.